O yüzden bir karar verdim. Bir daha plan yapmayacağım. Kesin kararlar vermeyeceğim. Çünkü hayat ben plan yaparken yaşadıklarım gerçektendi. Başka bir şey değil. Hı, bir bu eksikti.
Ne oldu?
Hiç hocam ya, ben öyle kendi kendime konuşuyorum.
Bizim mahallede kendi kendine konuşanlara ne derler biliyor musun?
İşte var bir delilik ama bizde genetik o.
Merhaba. Bakıyorum hiç yalnız bırakmıyorsun Zeynep'i.
Şans dilemek için gelmiştim hocam.
Hı.
Biraz konuşabilir miyiz Zeynep?
Biz şurada bekliyoruz. Şimdi ben sana bunların arası bozuk mu diye sorsam sen bilmiyorum diyeceksin değil mi?
Nereden anladın babaya?
Ee, kızım işim bu. Ben yıllarımı verdim bu mesleğe.
Hmm.
Hatta emekli olunca kitap da yazacağım. Kadınları anlama sanatı. Nasıl?
Güzel. Tutar galiba değil mi? <laughs>
Zeynep, bunu sana getirdim. Şans getirmesi için. Ne olur ne olmaz diye. Hani ilk başta da giymiştin ya.
Sağ ol.
Bu arada Zeynep,
Barış, benim hazırlanmam gerek. Sonra görüşürüz.
Konuşmuyor mu hala?
yüzünü bile güldüremedim. Seninki nerede?
Bir işi varmış. Sonra beni almaya gelecek.
Anladım.
Ben bir daha bulaşmam o herife ya. Manyağın teki o be.
Ya bırak, ne manyaklar gördük biz.
Ya öyle diyorsun da.
Ha öyle diyorum. Ne oldu? Dayılanıyordu, artistleniyordu beyefendi. Sonuç olarak ne oldu? İndirdim aşağı. Öyle kolay değil işte. Önce adam olacaksın, değil mi?
Bekleyelim mi seni?
Yok siz çıkın.
Tamam hadi görüşürüz.
Levo! Levo sen misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.